Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali TEKNOFEST İstanbul, Atatürk Havalimanı'nda teknoloji meraklılarını bir araya getiriyor. Festival dördüncü gününde de ziyaretçi akınına uğradı.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali devam ediyor. Etkinliğin adresi ise Atatürk Havalimanı oldu.
Oğlum da zaten TEKNOFEST Deneyap öğrencisi. Ee, yazılıma ve e, Türkiye'ye hayırlı bir evlat olması için Sayın Selçuk Bayraktar'a da bunlara vesile olduğu için çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok heyecanlıyız. Çocuğun heyecanı için, istekleri için geldik. Bilsemli bir öğrencimiz var. Onun meraklarını gidermek için buradayız.
TEKNOFEST dördüncü gününde de ziyaretçi akınına uğruyor. Görmüş olduğunuz gibi ziyaretçiler yerli ve milli ürünlere ilgi gösteriyor.
Çok beğendim. Ee, ilk defa geliyorum. Ee, beklediğimin üzerinde insanların ilgisi var.
Çok güzel. Bize ilk defa gelmek nasip oldu. Çocukları gezdirdik, ailecek geldik. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Her yaştan insan sabahın erken saatlerinden itibaren alana geldi. Festival alanında coşku yarattı. Öte yandan vatandaşların gözdesi ise TOGG oldu.
Türkiye'nin yerli ve milli hamlelerinden biri ise TOGG. Görmüş olduğunuz gibi bu alanda ilk kez sedan modeliyle sergileniyor.
Jipine binmiştim, S U V'una binmiştim. Ee, bunu e, yolda test aracını görmüştüm. Ee, şimdi burada standını görünce e, incelemek istedim.
Güzel. Allah yapandan razı olsun.
Beğendiniz mi?
Beğendik. Kesinlikle beğendik. Ya diğer elektrikli arabalardan hiçbir farkı yok. Hatta daha iyisi bence.
Teknoloji tutkunları gün boyunca eğlencenin tadını çıkardı. Tarım teknoloji kümelenme sistemlerinin standı ise yoğun ilgi gördü. Çocukların tarıma ilgi duyması için alanda birçok etkinlik yapıldı.
Buzağı robotu sistemini e, deneyimleme şansımız oldu. Ve gayet çok güzel. Daha öncesinde e, buzağı ölümlerimiz çok fazla oluyordu ama şu anda o çok fazla, e, yani şu anda yok bile denecek kadar az.
İçimizde Teknofest'in verdiği coşku var, e, gurur var. Burada gururu gerçekten çok derinlerimizde hissediyoruz. Yani ortamın verdiği coşku ayrı bir şey. Hani televizyonlarda da takip ediyorduk. Ben ilk defa geldim Teknofest'e. Televizyondan izliyordum öncesinde ama burada olmak bambaşka bir duygu. Herkese tavsiye ederim.
TEKNOFEST yirmi bir Eylül'e kadar ziyaretçilerini bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.